Bunun yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen size rica ediyorum. Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Bu sapık elini kolunu dışarılarda gezmesini istemiyorum lütfen. Bugün bana yapar, yarın başkasına yapar. Böyle gizli sapıklar dışarıda gezmemesi, idam istiyorum. Lütfen. Lütfen adaletten yardım istiyorum. Benim yüce adaletim var. Benim yüce devletim var. Sen beni gibi bayana geldin, saldırdın ve oturduğum ikameti kapısının önüne kadar geliyorsun. Şekilden şekile giriyorsun. Bu sefer sen adaletin pençesine kaçamayacaksın. Pis sapık. Yetkililerden yardım istiyorum. Lütfen bunun tutuklanmasını arz ediyorum size. Lütfen yalvarıyorum. Bu sapık dışarılarda elini kolunu sallaya sallaya gezmesini istemiyorum. Lütfen. Benim psikolojim alt üst etti bu sapık. Çivili sopayla bana saldırmıştı. Neyi belirsiz olan. Bak sana hakaret etmek istemiyorum. Sen git kendin teslim ol. Git teslim ol sapık. O Akdere'de rahat rahat gezemeyeceksin. Uyuşturucu satıcı müptelası. Torbacı, pis torbacı. Bu şahıs torbacılık yapıyordur. Bu madde satan bir torbacı. Lütfen bunu yakalanmasını arz ediyorum size. Lütfen yardım edin bana. Sesimi duyun artık ya. Duyun, bu sapık tarafından ben her gün tacize uğruyorum. Ben Müge Anlı'ya çıkacağım. Müge Anlı'ya gideceğim. Lütfen bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen size yardım istiyorum. Bu sapık elini kolunu sallaya sallaya gezmesini istemiyorum. Size yalvarıyorum ya. Adalet istiyorum, adalet. Bu sapık elini kolunu sallaya sallaya gezmesini istemiyorum. Müge Anlı'dan lütfen duy sesimi ya. Ben Müge ablam programına gidiyorum zaten. Sen elini kolunu sallaya sallaya gizli sapık. Hakaret etmek istemiyorum. Bu sapık yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen bu sapın yakalanmasını arz ediyorum. Yakalanmasını istiyorum lütfen. Lütfen bana savcı bey dedi hakaret etme. Sana hakaret etmeyeceğim. Sen kamudan kaçamayacaksın. Lütfen bana yardımcı olun. Bunun elini kolunu bu sapık beni her gün taciz ediyor. Bunun yakalanmasını arz ediyorum lütfen. Sen saçlarını kıvırcığa da boyasan, Amerika tıraşı da yapsan gizli sapık. Sen yakalanacaksın, tamam mı? Sen adaletin pençesine kaçamayacaksın. Sen o cezaevine gireceksin pis sapık. Her şey ispat da var, delil de var. Sen kaçamayacaksın, az kaldı. Tutuklanacaksın. Bunun ailesi yok mu ya bu sapığın? Lütfen ailesinin sesini duymasını istiyorum. Bu ailesi ailesi yok mu bu sapığın ya? Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Değişik değişik numaralardan beni rahatsız ediyorsun. Değişik değişik numaralardan bana şey yapıyorsun. Lütfen bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum.
Lütfen bu sapık, bu sapığın Berat Çalış sapığı. Sen uyanıklık yapıyorsun, şekilde şekile giriyorsun, beni takip ediyorsun. Kulaklarını aç, iyi dinle beni. Kamuoyunun adına lütfen sesimi duyurmak istiyorum, lütfen. Bu Berat Çalış sapığı şekilde şekile girip beni her yerde takip eden bir sapık. Bana bak, kulaklarını aç, iyi dinle beni. Sen kamudan kaçamayacaksın. Adaletin pençesi var. Sen sapık bir bayana çivili sopayla saldırıyorsun. Lütfen yetkililerden yardım istiyorum. Lütfen. Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum size. Bugün bana yapar, yarın başka bayana. Senin gücün yetiyorsa sen erkekleri yapsana. Erkekleri yapsan seni mahvederler. Sana hakaret etmek istemiyorum sapık. Sen git teslim ol. Sen kaçamayacaksın pis sapık. Sen kaçamayacaksın adalet pençesinde. Benim yüce adaletim var, devletim var. Sen bak benim her gün YouTube'a ben yayın atıyorum. Sen o YouTube'larda benim adıma kötü yorum da yazsan, sen şey de yazsan, sen adaletin pençesinde kaçamayacaksın. Uyanık sapık. Bak sana hakaret etmek istemiyorum. Kendimi zor tutuyorum. Sen adaletin pençesine kaçamayacaksın. Lütfen bana yardımcı olmanızı istiyorum. Sesimi duymanızı. Bu sapığın eli kolu sallaya sallaya dışarıda gezmesini istemiyorum. Bu bana çivili sopayla 1,5 ay vurmuştur. Benim beynime bir çivili sopa gelmiştir. Ve beni sakat etmiştir. Ve her yerden beni taciz etmektedir bu sapın. Lütfen size bana yardımcı olmanızı istiyorum. Bana bak Berat Çalış sapığı. Benim en küçük başıma bir iş gelirse bu Berat Çalış sapığından sorumludur. Sen Akdere'de gezemeyeceksin pis sapık. Ben sağdan soldan duydum, sen Akdere'de oturuyor musun? Sen onun için bizi bu Berat Çalış beni takip etmeye çalışırken benim bir tane abim vardı. Benim abimle beraber biz onu kovaladık. Niye götürüyorsa gelip durmadı karşımıza, kaçtın gitti, taksiye bindin gittin. Pis sapık. Beni görüyorsun, taksiye kaçıp gidiyorsun değil mi? Götün yiyor ya. Karşıma gel karşıma. Sen adaletin pençesinde kaçamayacaksın pis sapık. Lütfen bunun tutuklanmasını arz ediyorum. Lütfen sesimi duymanızı istiyorum. Bu sapık elini kolunu sallaya sallaya gezmesini istemiyorum. Lütfen yetkililerden yardım istiyorum. Bu sapık her yerden beni taciz ediyor. Bakın size ben savcılığa 2 defa suç duyurusunda bulunduğum halde bu sapık yakalanmıyor. Bu şizofren sapık. Seni her yerden bana görüntülü çivili sopayla bana vurduğun her yerden belli. Lütfen, lütfen bu çivili bana çivili bu sapık, bu Berat Çalış sapığı yakalanmasını arz ediyorum. Size rica ediyorum. Bu sap, sen pis sapık. Şekilden şekile de girsen, şekilden şekile de girsen, sen adaletin pençesinde kaçamayacaksın.
Sen kaçamayacaksın. Kendimi zor tutuyorum. Hakaret etmek istemiyorum sana. Yetkililerden yardım istiyorum lütfen. Bu sapın yakalanmasını istiyorum. Bu sapık elini kolunu salla salla beni taciz ediyor ya. Her yerde taciz ediyor bu sapık. Lütfen beni gibi bayanı taciz ediyor. Her yerde değişik numaralardan bu arıyor. Bunun ailesi yok mu bu sapın ya? Lütfen yetkililerden yardım istiyorum. Bunun tutuklanmasını arz ediyorum. Sen bak. Sen adaletin pençesinden kaçamayacaksın sapık. Gizli sapık. Sen kaçamayacaksın. Seni adalete lütfen rica ediyorum. Bu sapık elini kolunu salla salla Müge Anlı'ya gidiyorum. Müge Anlı'ya da çıkacağım. Sen sapık, sen yakalanacaksın pis sapık. Kendimi zor tutuyorum. Sabır diyorum, sabır. Lütfen yetkililerden bu yardım istiyorum. Bu sapın yakalanmasını arz ediyorum. Bak bu saçlarda kıvırcık yapmıştır. Lütfen tanınmamak için şekile de şekile sokuyor bu kendi. Bu sapın yakalanmasını arz ediyorum. Berat Çalı sapı. Sen kaçamayacaksın adaletten Berat Çalı sapı. Bu kendini şekilden şekile sokmuştur. Saçlarını kıvırcık yapmıştır. Gizli. Bak hakaret etmek istemiyorum. Lütfen yetkililerden yardım istiyorum. Bu sapın yakalanmasını arz ediyorum. Size rica ediyorum. Pis sapık. Sen beni taciz ediyorsun. Kapımın önüne kadar geliyorsun. Ben katilim ama katilim olamayacaksın. Emirlerine uğraşamayacaksın. Sen adaletin pençesinde kaçamayacaksın. Uyanık sapık. Lütfen bu resme iyi bakın. Bunu gördüğünüz yerde polise <coughs> ihbar edin. Bu sapık aranıyor lütfen. Bu sapık şekilde şekilde gidiyor bir bayan beni gibi bayana taciz ediyor lütfen. Bunu gördüğünüz yerde lütfen size rica ediyorum bunun yakalanmasını polise ihbar edin. Bu sapık aynı şeyi sizi başınıza da getirir bu gizli sapık. Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum lütfen. Bu sapık şekilde şekile girmektedir ve bayanlara saldırmaktadır. Çivili sopayla bana saldırmıştır. Gizli sapık, bak hakaret etmek istemiyorum sana. Sen saçlarını kıvırcığa da yapsan, bak sana hakaret etmek istemiyorum. Sen polisten kaçamayacaksın. Lütfen size rica edin, bunu gördüğünüz yerde polise ihbar edin. Bu sapık tehlikeli bir sapık. Lütfen bu neyi belirsiz olan bir sapık, neyi belirsiz olan. Lütfen sesimi duymanızı istiyorum. Bu sapı yakalanmasını arz ediyorum. Ben Müge ablaya çıkacağım, Müge ablaya. Bu sapın yakalanmasını istiyorum. Lütfen gördüğünüz yerde ihbar edin. Bu sapın yakalanmasını arz ediyorum lütfen. Kabul etmiyordur bu sapık. Tehlikeli bir sapık. Lütfen size rica ediyorum. Yetkililerde yardım etmenizi istiyorum bana. Bu sapın yakalanmasını arz ederim size. Lütfen. Bu sapık şekilde şekile giriyor, değiştiriyor kendini. Tanınmamak şeklinde. Senin götün yiyor mu? Berat Çalış götünü yiyor mu? Erkeklere sıkıyorsa seni mahvederler o erkekler var ya, seni mahveder. Sen bir bayana çivili sopalı saldırıyorsun. Götünü yiyorsa erkeklere yapsana.
Hakkı. Hakaret etmek istemiyorum. Lütfen bu sapın yakalanmasını arz ediyorum. Berat Çalış. Benim en küçük başıma bir iş gelirse Berat Çalış sapı. Lütfen bunun ailesi yok mu ya? Bunun ailesinin yok mu? Bunu cezaevine atmasını istiyorum. Adaletten yardım istiyorum. Bunun yakalanmasını arz ediyorum. Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen. Bu sapık. Bütün kanallara çıkacağım. Bu sapık yakalanacak. Lütfen. Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Bana bak, kulaklarını aç, iyi dinle. Sen beni izlediğini biliyorum. Sen adaletin pençesine kaçamayacaksın. Sen beni gibi bayana çivili sopayla vurdun. Sapık. Hakaret etmek istemiyorum. Sen adaletin pençesine kaçamayacaksın. Uyanık. Kaçamayacaksın. Lütfen bunu gördüğünüz yerde polise şikayet edin. Bu sapık çok tehlikelidir. Gizli sapık saçlarını kıvırcığa boyamıştır, kıvırcık yapmıştır. Amerika tıraşlı yapmıştır. Bok renginde kapşonlu bir şey giymiştir. Bu gizli ibnenin, hakaret etmek istemiyorum. Bu sapın yakalanmasını arz ediyorum size. Lütfen yardımcı olun. Yetkililerden yardım istiyorum. Bana bak Berat Çalış sapığı. Sen adaletin pençesine kaçamayacaksın. Sen beni gibi bayana çivili sopayla vurdun. Lütfen yetkililerden yardım istiyorum. Bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Rica ediyorum size. Bu sapık elini kolunu salla salla dışarıda gezmesini istemiyorum. Bir yerde bunu gördüğünüz anda polise şikayet edin. Lütfen bunu polise yakalatın. Bu sapık savcılık tarafından aranıyordur. Aranıyor. Lütfen iki defa suç duyurusunda bulunduğum halde bu sapık yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen bu sapığın yakalanmasını istiyorum. Lütfen size kamuoyu adına lütfen bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen. Bu sapık şekilde şekile gidiyor, bok renginde. Kapşonlu bir şey giymiş, saçlarını kıvırcığa boyamıştır. Saç kıvırcık yapmıştır. Peruk takmış kafasına bu sapık. Kıvırcık yapmıştır, saçlar Amerika tıraşlı. Lütfen bunu gördüğünüz yerde şikayet edin, polise aldırın. Bunun aranması var sapık. Size de aynı hareket yapabilir. Bu Berat Çalış sapığı çok kurnaz ve çok şey. Şekilde şekile giriyor, beni takip ediyor ama emellerine ulaşamayacaksın. Benim en küçük başıma bir iş gelirse bu Berat Çalış sapığı yakalanmasını arz ediyorum. Sorumludur. Sen saçlarını kıvırcık da yapsan, sen şekilde şekile de girsen, lütfen size rica ediyorum. Bu sapığı gördüğünüz yerde polise şikayet edin. Bu sapık savcılık tarafından arıyor, bayanlara saldırıyor. Çivili sopayla bayanlara saldırıyor. Lütfen bunu yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen. Kamuoyu adına lütfen halkımızdan yardım istiyorum. Berat Çalış sapığını gören kişi polisleri arasın. Lütfen rica ediyorum. Bu sapığın aranması vardır. Çok tehlikeli bir sapıktır lütfen. Lütfen bu Berat Çalış sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Gizli sapık şekilde şekile giriyor. Beni takip ediyor. Lütfen bunun yakalanmasını arz ediyorum sizde. Kamuoyu adına lütfen.
Birazcık sizde vicdan varsa bu sapı gördüğünüz yerde şikayet edin. Bunun iki savcılık tarafından aranması vardır. Bu Berat Çalı sapığın. Bana çivili sopayla benim beynime darbe gelmiştir. Ve beynim kafam benim çivili sopa girdi. Benim dizime vurmuştur. Lütfen kamuoyu adına lütfen bana yardımcı olmanızı istiyorum. Lütfen halkımızdan yardım istiyorum. Bu sapığın gördüğünüz anda lütfen kamuoyu adına lütfen bu sapı gördüğünüz adına kamuoyu adına lütfen bu sapı yakalanmasını şikayet edin lütfen. Sizden yardım istiyorum. Sen beni izliyorsun, sen beni takip ediyorsun. Emellerine uğraşamayacaksın. Benim en küçük başıma bir iş gelirse Berat Çalı sapığı sorumludur. Sen adaletin pençesinden kaçamayacaksın. Lütfen bu sapığı gördüğünüz yerde lütfen insanlık ölmemiş. Sizin de çocuğunuzu başına gelebilir. Sizin de çocuklarınız var, kız çocuklarınız var, erkek çocuklar. Bu sapığı gördüğünüz yerde polise ihbar edin. Lütfen savcılığa ben şikayet etmişim. Savcılık tarafından bu sapığı arıyorlar. Lütfen bu sapığı gördüğünüz yerde ihbar edin. İnsanlık namına bunu yapın. Bu sapık her türlü beni rahatsız ediyor. Şekilde şekilde gidiyor, beni rahatsız ediyor. Lütfen bu sapığın yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen bunu gördüğünüz yerde ihbar edin. İnsanlık namına lütfen. Bu sapığın yakalanması, sesimi duyun artık yeter. Bunu gördüğünüzde bu çok tehlikeli bir sapık. Saçlarını kıvırcığa boyuyor, tanınmamak için şekilde şekilde sokuyor. Sapık sapık. Adı üstünde sapık. Yakalanmasını arz ediyorum. Kim o? Abla bir saniye. Bu sapın yakalanmasını arz ediyorum. Lütfen bana yardımcı olun.